Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, e, şöyle hemen sürprizimi gösteriyorum. Şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar bakın. R V I P. Bakın burada da görebilirsiniz zaten yukarıda. Evet arkadaşlar. Aa, bakın bu arada uçabiliyorum. Şöyle slash fly yazıyorum. Bu devre dışı oldu. Aktifleştirdim. Şimdi tekrar yapabiliyorum. Ee, arkadaşlar sonra şuraya da köylü spawner aldım. Biraz da buraları doldurdum köylülerle. Ee, buraya bir sonraki videoda özellikle şey yapacağız. İşte satışlarımızı falan yapacağız. Şu anda değil. Ee, evet bakalım. Bu arada bunları bakın R V I P'yi aldığım için burada yine geldi. Bunları satacağım direkt yani. Ee, arkadaşlar şöyle hemen avantajlarını göstermek amacıyla biraz kaktüs farmı yapalım şöyle. O var T P hmm, Emin G M yazıyorum şöyle. Bu arada o hesap benim, yani gidip kırmaya çalışmayın direkt. Ha bakın V I P olduğum için hemen ışınlandınız diyor. Ee, bir dakika şöyle yapacağım. Aynen. Şöyle bir tane blok olsun, boşluk olsun ki daha rahat şey yapalım. Ee, arkadaşlar bu arada buraları kumlu falan kaplayacak bir işçi arıyorum. Yani varsa çabuk varsa. Bu arada V I P on günlük, onun hakkında konuşacağım şu anda. Bakın çok hızlı oluyor. Bayağı hızlı yani. Bakın. Normalde olsa burayı yarım saatte gelirsiniz yani. Ben mesela çok yavaş yapıyordum bunu. Böyle speed bridge yapıyorum ama arada oluyor o da. O kadar çabuk da yapamıyorsun. Şöyle çok iyi bir şekilde, çok hızlı bir şekilde yapabiliyorsun. Yani bu arada R V I P falan bakın. M V I P'ten sonra fly var. M V I P alırsanız da fly var ama işte yani M V I P almanızı hiç tercih etmem arkadaşlar. Zaten ee, üç lira fark var. on günlük M V I P'ye on üç lira, ee, on, on günlük R V I P'de on altı lira. Yani boşuna gidip M V I P almaya gerek yok. O yüzden M V I P almadım zaten. Yoksa alma, al, M V I P alırdım muhtemelen. Fly için aldım ben genel olarak. Ee, yani hiç gerek yok M V I P almanıza. üç lira daha ekleyin bütçenize. R V I P alın. Daha mantıklı yani. Evet şöyle, e, devam edeceğiz. Bakın ne kadar hızlı bu arada. Yani arkadaşlar bakın bir de normal yürüyerek göstereyim. Şöyle bir fly'ı kapatacağım o yüzden. Aynen fly'ı kapattım.
Bakın ya böyle gidiyorsunuz yarım yılda ya da hadi diyelim ki speed bridge yapıyorsunuz ki herkes yapamıyor. Bunu böyle. Evet bakın bazen de olmuyor zaten. Hiç sevmiyorum ben öyle yapmayı. Yani size de tercih etmem. Yani fly almanızı tercih ederim ama. Fly komut olarak satılmıyor bu arada. M V I P falan alabilirsiniz. Dediğim gibi M V I P'yi hiç tercih etmiyorum bu arada. Yani gerek yok. İ-, gereksiz bir şey. Evet. Bu arada buraları yaptıracağım. Haberiniz olsun. Daha yapmadım. Yaptırmadım daha doğrusu. Ee, neyse. En azından şöyle bir şey çektik. Bakın beş, bir iki dakika falan olmuştur muhtemelen. Şurayı çektim. Bakalım hatta kaç dakika olmuş. Evet, iki dakika olmuş. Hatta bir dakika, üç dakika olmuş video. Şöyle bir bir iki de, bir buçuk dakika falan videonun girişi desek. Yani çok rahat bir şekilde yaptık bakın. Ee, yani cidden çok iyi bir avantaj V I P olmak. Burası kiminmiş ya? Allah Allah. Bir dakika. Bayramın mı burası kimin? Herhalde onun falan. Geçemiyorum ki çok uzun sürüyor geçmekte. <laughs> Yukarı çıkmak gerektiği için. Bakalım. Aynen Bayram abininmiş burası da. Oy çok iyi geçtim. Neyse şunları atalım da çalmak gibi olmasın. Bu arada Bayram abinin şeyi biraz değişik bir yer ya. Baksana şuradan dökülüyor ama buraya düşüyor. Şunları toplayıp şeye atalım bari de. Boşa gitmesin adamın şeyleri. Kaktüsleri. Şöyle alıp atalım. Aynen. Bakın. Yani. İşte bizim gibiler olmasa falan. Bu arada arkadaşlar büyü isteyenler varsa oyun, oyun oynayıp da satabilirim isteyenlere. Şu anda çok bir büyü satmıyorum ama yani çok fazla bir büyüm yok. Bu niye girmiyor ya içeri? Ha giriyormuş tamam. Evet yani dediğim gibi çok fazla bir büyüm yok. Şimdilik bir iki tane var sadece. Herhalde. Hatırlamıyorum şu anda tam da. Ha bakın burada da Eren Akay'ın yeri vardı da yıkmış herhalde o büyü yerini. Bir dakika şuradan geçebilirsek bir. Heh sonunda. Bakın şundan tanıdım bu arada Eren Akay'ın olduğunu. Aynen bak yıkmış burayı arkadaşlar. Zaten bir ara gelmiştim buraya. Videoda mıydım bilmiyorum da. Birkaç kere geldim buraya. Bakın bu kaplamış burayı ama yani gereksiz gibi geldi bana bir tık sanki. Yani bu arada artık bir-, biraz zaman oynamayacakmış. Yani Eren Akay.
Bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar ben, e, şu Oslo neydi? Oslo Tuber'ı almayı düşünmüyorum oyunda. Yani gerek olduğunu da düşünmüyorum. Zaten yani R V I P var. Muhtemelen bundan sonra bir kere daha R V I P alacağım zaten. Yani aldıktan sonra bir daha muhtemelen R V I P almam da. Yani muhtemelen Oslo Tuber'la devam ederim o zaman. İşte almadığım zaman. Ee, neyse bir dakika ya. Bu video çok mu kısa oldu sanki? Şöyle, aa, aslında tüm özelliklerini gösterebiliriz. Şöyle V I P diyelim, bir bakalım, ben de ezbere bilmiyorum çünkü. Ha bakın arkadaşlar, ee, şöyle bir arenaya gidelim. Ee, şöyle bir çağıralım da. Arenaya bekleriz yazalım şöyle. Varsa şekline arenaya bekleriz. Bekliyoruz hazır bu arada. Ya muhtemelen o gelecek zaten. Başka pek biri gelmiyor da. Bakın mesela şöyle göstereyim ben size. V I P hız yazayım mesela. Bakın daha da hızlandım. Görüyor musunuz? Çok iyi bir şey. Ee, yani cidden çok iyi. V I P güç falan var, su var, sonra feed var. Onu acıkınca yazabiliyorsunuz böyle de. İşte burada yazılmıyormuş. Bir de şöyle, ee, ne yapalım? R T P'ye gidelim. Yani R T P'de bir yere geldik şu anda. Şöyle azıcık koş-, koşalım bakalım. Az acıkalım. Arkadaşlar acıkıp geliyor. Evet arkadaşlar şu anda, e, biraz acıktık. E, şimdi slash feed yazıyorum hemen. Daha demin yazmıştık zaten. Bakın çok güzel. Hemen geçiyor. Şöyle bir de başka şeylerine bakalım hemen R V I P'nin. Ee, bu arada ben R V I P'nin, R V I P'ninkine bakıyorum. Siz isterseniz buraya Ultra V I P falan alacaksanız ona da bakabilirsiniz. Ee, arkadaşlar bakın şu kendine özel kit geliyor da şu inek, koyun, domuz spawner hediye diyor. Onu bir aylık alırsanız veriyor sadece, haberiniz olsun. Sandık market hakkı kırk, sanal market hakkı yirmi beş, günü tamam, setom hakkı falan. Sunucu doluyken girebilme varmış. Anında ışınlanma var. Aynen daha demin gördük zaten. Slash fly var. Slash edge var. Slash A F K. Bir de slash şey var. Head. Şöyle hemen onu da göstereyim. Slash head diyorsunuz böyle. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Artık şöyle kafamızdan alabiliyoruz. Şöyle.
Bir şey deneyeceğim. Yok, koyulmuyormuş. Direkt koysak olmuyor mu diye. Şöyle tekrar slash V I P diyorum. Ee, başka ne var? Bu kadar herhalde. Ha, slash craft var. Slash craft. Bakın buradakileri böyle yapabiliyorsunuz. Yani bir şey yapacaksınız. Mesela ne yapabiliriz şu anda? Bakalım yapabilecek bir şey bulursak. Ha, tamam, bakın mesela. Gördünüz mü? Fırın. Ama yapmayacağım. Boşuna taş gitmesin. Evet. Şöyle slash fly'ımızı açıp videoyu bitirelim. Bakalım. Evet, güzel. Şimdi. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, e, yani beğendiyseniz like atın bu arada. E, beğenmediyseniz atmanıza gerek yok. Öyle bir zorunluluk değil. İşte arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.